İstanbul'da 13.sü düzenlenen Franchising Fuarı'na birçok firma katıldı. Fakat en çok ilgi gören firmalardan biri de Bayram Efendi Osmanlı Kahvecisi, ünlü isimlere de yer vererek adını zirveye taşıyor.
Franchising fuarında yoğun ilgi gören Bayram Efendi Osmanlı Kahvecisi adından sıkça söz ettirdi. Pascal Nouma ve Zuhal Topal'ın da yer aldığı standta katılımcılara imza günü düzenlendi.
Bayram Efendi Osmanlı Kahvecisi'ndeyiz. Yanımda Arzum Karanfilci var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz standımıza.
Sağ olun. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Şube sahibiyim. İzmir Buca Şubesi. Ama birçok koldan bağlılığımız var. Aynı zamanda reklam ajansı olarak da onlarla birlikte çalışıyoruz. Tam 3 yıl boyunca birlikte olacağız. Onların bütün tasarım çalışmalarını birlikte yürütüyoruz. Osmanlı ailesinde bir reklam ajansı gibi hareket ediyoruz. Tabii hem konsept olarak hem bizim tasarım mantığımızda bize çok hitap eden bir marka. O yüzden bunun ruhunu çok iyi yaşadık. Önce kahveyi tasarladık. Sonra tüm sevdiklerimize kahve yaptık. Biz öyle diyoruz. Onlarla birlikte yürüme kararı aldığımız andan itibaren de çok doğru bir şey yaptığımızın farkındayız. Her şey çok yolunda gidiyor. Standımıza ilgiden de siz de görüyorsunuz. Konsept çok dikkat çekici bir konsept. Herkesin çok keyifle kahve içeceği mekanlar yaptık. Sloganımız da kahve mühendisi, çikolata aşığı ve muhabbet delisi. Kahve muhabbet ister, kahve özen ister. Sevdiğiniz insanlarla kahve içersiniz. Bu muhabbeti onlarla yaparsınız. O yüzden özen ister. Biz de bu özeni bütün misafirlerimize vermeye çalışıyoruz. Tabii bizim çok uzun yıllar bu marka adı altında bir hizmetimiz yok. Çok kısa sürede büyüdük. Üçüncü yılın sonunda 87 şubeye ulaştık. Tüm Türkiye'de Antalya merkezli bir firmayız. Tabii Antalya ağırlıklı ama tüm Türkiye'de şubelerimiz bulunmakta.
Toplamda kaç tane şubeniz var?
Şu anda açık olan 87 şubemiz var hizmet verdiğimiz. Altyapı çalışmaları devam eden de imzalarını attığımız birçok şube adayımız var.
Birçok kahve çeşidi ve markası var şu an Türkiye'de. Kahveye de rağbet çok büyük malumunuz. Evet. Sizin bunlar arasındaki farkınız nedir?
Tabii kahve markaları arasında da farkımız olduğunu düşünüyoruz. Aynı zamanda ürünlerimiz arasında, yani kahveler arasında da farkımız olduğunu söyleyebilirim. Şöyle, franchise veren diğer kahve markalarından konsept olarak çok fazla farkımız var. Ürünlerimizi kendi 2500 metrekarelik bir üretim tesisimiz var. Orada üretiyoruz. Tamamen hijyenik. Şubelerimizde lojistik anlamda çok ciddi destek veriyoruz tabii. Soğuk zincir bozulmadan donuk ürünlerini dahil gönderebiliyoruz. Kahvelerimizin farkına gelince kahve severler için çok özel kahveler çalışıyor. Ar-Ge bölümümüz bu anlamda gerçekten hani biraz orada ukalalık yapabilirim. Çok keyifli ürünler yapıyorlar. Sıradan kahve içmediklerinin farkında gelen misafirlerimiz ilk defa içtikleri kahvelerle ilgili çok güzel yorumlar alıyoruz. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Türk kahvenizi içtim. İnanılmaz derecede sıcak geldi. Kahve ateş gibi bir fincanda geldi ve kenarından kahveler sızan bir fincanda geldi. Bunun özelliğini ben sizden de öğrendim ama seyircilerimiz için de duymak istiyorum.
Fincanda pişiyor kahvemiz. İşsi fincan olmazsa bu güzel olmuş <laughs> anlamına gelmiyor bizde. Tabii her kahvemiz o şekilde pişmiyor. Sunumda da cezvenizle beraber geliyor, az önce de içtiğiniz şekilde. Lezzete ben bunun katkısı olduğunu düşünüyorum.
Günümüzün her saatinde keyifle yudumladığımız Türk kahvemiz hayatımızın vazgeçilmezlerinden biri haline geldi. 40 yıllık hatırı olan kahveyi Bayram Efendi Osmanlı kahvecisini bakın bizlere nasıl anlatıyor.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar, altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister kahvebahane demiş atalarımız. Bununla da yetinmemişler. Bir fincan kahvenin 1000 yıl hatırı var demişler. Öyle değil mi dostlar? Türk kahvesi bizim kültürümüzde ta Osmanlılardan beri gelen bir şey. Ne zaman üzülsek, ne zaman sevinsek, ne zaman heyecanlansak, ne zaman böyle bir şey kaybetsek, ne zaman yeni bir şey alsak hemen bir dostumuzu arayıp gel sana bir şey anlatacağım, bir fincan kahve içelim demez miyiz? İşte o kahvenin bildiği sırları hiç kimseye anlatamayız. Bazen annemize babamıza bile.
Bu kadar önemlidir kahve bizim için. Evet, bugün İzmir'deyiz. Her geçen gün açılan güzel güzel kahve dükkanlarından birine gideceğiz. İşte tam size tavsiye ettiğim o dostlarla sohbet mekanlarının birinin önündeyiz. Gelin bizim işletmecimiz Arzum Karanfilci ile bir sohbet edelim. Onun bir acı kahvesini içelim. Güzel İzmir'in genç belediye başkanlarından soyadına yaraşır yaraşır icraatlarıyla, bugüne kadar yaptıklarıyla, bu başarısıyla Buca'yı nerelere taşıyacağı kesin olan başkanımızla beraberiz. Başkanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Buca'mıza.
Yeni bir açılış, yeni bir mekan, neler diyeceksiniz?
Valla tabii Bucalılar çok şanslı. Buca'nın öyle bir tarihi, öyle bir köklü mirası var. O kadar genç, dinamik, modern, çağdaş bir nüfusu var ki niyetimiz de olunca, ekibimiz de tam olunca işler hızlı gelişiyor. İstediklerinizi yapmak çok kolay oluyor. Tabii bizim hep dediğimiz bir şey var. Bizler kamu anlamında ne yaparsak yapalım en çok ihtiyacımız olan böyle biraz çılgın, modern, çağdaş, korkmayan yatırımcılar. Çünkü ülkenin gelişmesinde, kentin ekonomisinin canlanmasında belediye kaynakları yetersiz. İşte yine bugün öyle bir dostumuz yanımızda. Biz de heyecanla geldik. Tabii her mekan ayrı bir heyecan. Her açılış güzel, istihdam sağlıyor, ekonomi hareket ediyor ama bugün açılışın başlangıcı bir harikaydı. Ben kendim en azından şu 1,5 senelik görev dönemimde ilk defa, daha önce tabii siyaseti eskiden beri yapıyoruz, hiç böyle denk gelmemiştim. Farklılığını açılışından belli etti. Umuyorum bu farklılık hizmet süresince devam eder. Buca için iyi, çok güzel bir kazanım. Ben de bu özellikle şu seçimden sonra dinlenmeye ara ara buraya kaçacağım. <laughs> Burada keyifli zaman geçireceğim. Canı gönülden kutluyorum mesai arkadaşlarını, buraya emeği geçenleri. Buca'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Bayram Efendi Osmanlı Kahvecisi, 2011 yılından bu yana kahvecilik sektöründe hizmet vermeye devam ediyor. Geleneksel Osmanlı kahvesi, klasik Türk kahvesi ve kendine has diğer tüm doğal ürünlerini tüketicileriyle buluşturan firma, kafe konseptiyle de oldukça beğeni kazanmıştır.
Ellerinize sağlık, mis gibi de kokuyor. Başlamadan bir yudum alacağım. Affınıza sığınarak sizin de. Müthiş. Evet Arzum Hanım, artık bu işletmenin sahibisiniz. Sektörünüzde kulvar birçok firma var kulvarda rekabet eden. Her köşe başında kahve bizim için çok önemli çünkü Türk toplumu için. Niçin bu firmayı tercih ettiniz diğerleri varken?
Aslında anlatmakla bitiremeyeceğim birçok sebebi var. Biz bu aileye girdiğimiz günden itibaren aslında benim kafamda hep bu mekanla ilgili bir şeyler oluşmaya başladı. Çünkü konseptimiz çok farklı. Birçok kahve markasının, franchise veren kahve markasının konseptlerinden çok farklı bir konsept yapıyoruz. Bu çok ilgi çekici. Ürünlerimiz çok farklı. Kendimize özel, az önce sizin de içtiğiniz gibi kahvelerimiz var.
Sıcak, doğal bir ortamda kahve severleri bir araya getiriyoruz. Farklı olmak zaten bir tasarımcının hep kafasının bir tarafında olan bir şeydir. Yani biz onu gördüğümüz günden itibaren bu fikir o yüzden bizim kafamıza çok ciddi anlamda yerleşti.
Ürünlerini kendi bünyesinde üreten firma, 2013 yılında franchising vermeye başlamış.
Biz ürünlerimizi kendimiz üretiyoruz. Bizim Antalya merkezli bir firmayız. 2500 metrekare bir üretim tesisimiz var. Çok farklı projeler de var. Sadece bunlar da değil, bizi izleyenlere de buradan bir tüyo vermiş olalım. Bunun gibi çok çok güzel projeler. Çünkü çok ciddi bir Ar-Ge'miz var. Sürekli farklı şeyler bulmak adına çalışan çok ciddi bir ekip var.
Evet Ali Bey, Arzum Hanım gibi franchise bayileriniz olduğu sürece zaten bu firma en hızlı şekilde en zirveye tırmanacak gibi gözüküyor. O kadar güzel anlattı ki size sormak istediğim şeyleri ama yarım kalan kısmında sizden rica edeyim. Şu an kaç bayiniz var Türkiye çapında?
Bizim Türkiye çapında 57 ayrı ilde şu anda 91 şubemiz var.
91 şube. Kendi işlettiğiniz kaç şubeniz var?
Bizim firmamıza ait hiçbir şubemiz yok. Tamamı franchising.
Franchise yapıyor.
Evet.
Peki çok zor bir şey değil mi bu? Yani franchise'ı nasıl yönetiyorsunuz? 91 noktada aynı kaliteyi, aynı hizmet kalitesini vermek kolay bir şey değil diye düşünüyorum.
Doğru diyorsunuz ama vermiş olduğumuz eğitimlerle, otomasyon sistemiyle bunu biz çok basit hale getirdik. Ayrıca ürün sunumlarımızla ve kalitemizle de basitleştirdik. Bu konuda hiçbir zorluk çekmiyoruz.
Peki hedefleriniz nedir?
2015 sonu hedefimiz şu anda 110 şube. 2016 sonu itibariyle hedefimiz de 175 şube.
Güzel İzmir'deyiz. Yanlış bilmiyorsam Arzum Hanım, İzmir'in ilk şubesi size mi ait oluyor?
Hayır, bizim çok güzel bir şubemiz var Torbalı'da ama merkez anlamda Buca'da ilk.
Buca'da ilk.
Buca'da ilk.
Artık herhalde siz bu işin tadını alıyorsunuz zaten, temellerini de çok iyi biliyorsunuz. Bayiler sizinle mi yürüyecek İzmir'de?
Estağfurullah. Bornova'da da iki şubemiz açılıyor. Sanıyorum Ali Bey bitmek üzere değil mi?
Evet, bitmek üzere ama Arzum Hanım İzmir'e öncülük etti diyebiliriz.
Bu alanda Arzum Hanım'dan anladığım kadarıyla seçici davranıyorsunuz bayi seçimi konusunda. Gerek işletmelerinizin lokasyonu, gerek işletmeciler herhalde sizin için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Marka değeri açısından, öyle değil mi?
Evet. Biz tabii burada öncelikle dikkat ettiğimiz hususlardan bir tanesi de şudur. Biz vatanını, milletini ve bayrağını seven insanlarla çalışmayı seviyoruz. Daha sonrasında bu işin rakamsal boyutu geliyor.
Peki yurt dışı ile ilgili planlarınız var mı?
Yurt dışı ile ilgili planlarımız var. Orta Doğu, Rusya ve Avrupa ile ilgili çok fazla talep var şu anda. Bunları da değerlendiriyoruz. İnşallah en kısa zamanda Viyana'ya Osmanlı'nın bayrağını dikeceğiz.
Bu güzel kahve söyleşimizi Türkiye'de birçok doğru bilinen yanlışlar vardır ya, onun biriyle kapatmak istiyorum. Ya ne olur cahilliğime görün. Türk kahvesi dendiği zaman ben çok eskiden şey anlıyordum. Böyle Türkiye'de yetişen ağaçlardaki kahve. Öyle bir şey değilmiş galiba. O nedir Arzu Hanım? Türk kahvesinin özelliği ne? Gerçekten maalesef.
Yani pişirme usulüyle ilgili olduğunu biliyorum ben. Pişirme teknikleriyle alakalı.
Öyle mi Ali Bey?
Türk kahvesi telvesiyle birlikte içilen tek kahvedir. İsmi de oradan geliyor. Türkiye'de kahve ağaçlarının yetişmesi maalesef mümkün değil. Sadece ekvator ikliminde yetişen bir bitki ve ağaç kahve. Türkiye'de maalesef hiçbir zaman yetişmeyecek.
Evet efendim, şimdi de işletme müdürümüz Baransel Çiçek'le birlikteyiz. Baransel Bey merhabalar.
Merhabalar.
Biraz önce o nefis kahvenizi içtik. Bu nefis mutfakta hazırlanan.
Afiyet olsun.
Bir bize anlatır mısınız bu güzel kahve nasıl yapılıyor?
Tabii ki. Gene standart Türk kahvesi ölçüsünde suyumuzu bir fincan olarak koyuyoruz. Bir kişi için servisi bu şekilde.
Evet. Peki neler var bu Efe kahvesinin içinde diğerlerinden ayıran?
Tabii ki onu da hemen açıklayayım. Efe kahvesinin içerisinde 11 çeşit aroma var.
11.
Evet, 11 çeşit. Çikolatalı, vanilyalı, fındıklı, karamelli, kakuleli, Irish, kavun, çilek ve buna benzer aromalar içerisinde mevcut. İçerisinde 11 çeşit aroma var.
Bayağı bu bir kimya olayı galiba. 11 farklı şeyi bir araya getirmek.
Biraz. Biraz öyle. Bu ürünün şöyle bir özelliği var. O an damak tadınız hangisine müsaitse, içerisinde 11 aroma var dedik. Hangisine müsaitse damak tadınız o aroma ya da birden fazla aromayı da alabiliyorsunuz içerisinde.
Öne çıkıyor.
Bugün geldiniz içtiniz, örneğin karamel tadı aldınız. Bir dahaki sefere başka bir aroma ya da dediğim gibi aromalar, birden fazla aroma da olabilir.
Nefis kokular geliyor, dumanlar geliyor. Sanki ikinci bir kahve içireceksiniz, hiç mühim değil ama.
Evet, aynen öyle.
Peki Baransel Bey, bu ürünlerinizi tanıdık, işletmenizi de gördük. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şunu da eklemek istiyorum. Müşterilerimiz, misafirlerimiz burada tattıkları her ürünü satın alabiliyorlar, tedarik edebiliyorlar. Ayrıca buradaki barista arkadaşlarımız, barda görevli arkadaşlarımız bunların nasıl pişirileceği konusunda da yardımcı oluyorlar. Nasıl, ne kadar kahve koyuluyor, nasıl yapılıyor vesaire bu konularda da yardımcı oluyorlar.
Büyük titizlikle el emeğinde hazırlanmış tarih kokan bayileriyle kendinizi evinizde gibi hissettirecek ve keyifli zaman geçirebilmeniz için her şey düşünülmüş. Firma, Türkiye'nin ilk kahve akademisini açarak kahve ve çikolata alanında eğitim vermeyi planlıyor.